Hey! Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de yeni gelen bir güncelleme vardı ama ben birazcık geç attım ama olsun. Şimdi bugün sizlerle birlikte yeni petleri takas yapacağız ve bu güzel su altı dünyasını hep birlikte inceleyeceğiz. Bu arada kendime yeni bir dans aldım. Marketten aldım arkadaşlar. Bu dansı görmüşsünüzdür. 40 elmas olması lazımdı. <laughs> Nasıl? Bir tane poz aldım. O da bu. Hop, gördünüz mü? Bu da yeni gelmişti. Günlük giriş sayımızı gösteriyormuş. Her gün girersem bu görmüş olduğunuz alevin içi artacak. Şimdi bu arada marketten de kendime böyle bir kıyafet aldım ve kıyafetimi değiştirdim gördüğünüz gibi. Buraya basıyorum ve bakın pet potlardan aldım sizin için. Bunların içinden çok tatlı blob petler çıkıyor. Bir de daha önceden kayıt aldığım bir kas var. Onda da gökkuşağı kristali petlerini sizler takas ettim. Onları da bu videoya koyacağım. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Belki bir sonraki videoda sizinle birlikte pet takası yapmış oluruz. Hemen kıyafetlerimi de göstereyim size ben. Buradan kendime kıyafetler satın aldım. Bunu aldım arkadaşlar. Mavi renkliyi satın aldım arkadaşlarım. Ama bence bu yüz daha sevimli. Bir de size kıyafetleri göstereceğim. Ramazan kıyafetini satın aldım. Sonra bu ay yılı kıyafeti çok hoşuma gitmişti. Bunu aldım arkadaşlar. Ve ben Toy Story'yi çok seviyorum. Orada bu cowboy kız Jessie'nin kıyafetiydi. O yüzden bunu aldım. Bir de arkadaşlar bu takımı satın aldım. Bu takımı da çok beğendim. Saçını çok beğendim. Özellikle evet, bu çok tatlı deniz kuyruğunu arkadaşlar ben çok 20.000 elmasa satın yok 20.000 paraya satın aldım. Ben kreatör olmadığım için arkadaşlar bana gelmiyor maalesef yeni gelen güncellemelerin haberleri. O yüzden sizlerle birlikte buradan öğreniyorum. Okyanus sezonu su altı güncellemesi gelmiş. Ödül ruleti diye bir şey gelmiş. Bence çok güzel olmuş. İçinden ödüller çıkıyor. Ve çok güzel evler gelmiş ya. Deniz kabuğu ev paketine bayıldım ama birazcık bence pahalı. Yani bence birazcık pahalı arkadaşlar. Hatta gelin sizlerle bakalım bir. Okyanus Devasa paketini 379 TL yapmışlar. 380 TL'ye yani evi falan alıyoruz. Kıyafetler falan var ama ya bence pahalı. Neden? Çünkü ben bu paketin içinde pet de olmasını isterdim. Eğer pet de verselerdi 380 TL'ye belki iyi diyebilirdim. Ben sizin için uzaylı istilası petlerinden arkadaşlar 20 tane satın aldım. Kadın yaz kıyafetlerini de çok beğendim. Aslında bu kıyafet de çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bakın şimdi bir giyeyim. Çok tatlı değil mi ya? Sanki plajda gibi böyle. Onları da alırız. Yorum olarak yazarsınız siz nasıl buldunuz ve ne almak istersiniz. Çok beğendim ya. Şu kuyruk falan böyle sallanıyor ya. Bu arada balık falan tutuyoruz ve bedava balık şapkası varmış. Ama açıkçası ben de izlemedim onun nasıl alındığını. Hadi biz sizinle şimdi yeni gelen petleri bir açalım. Bakalım ne gelecek. Hazır mısınız? Açıyorum. İlk pet podumu açıyorum. Blob petlerini ben çok tatlı buldum.
Hop, ne geldi? Mor uzaylı blob geldi. <laughs> Çok tatlı. Mor geldi. Bu arada ben bunlardan birini binek yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi buna basalım. Bu ne geldi? Blueberry. Blueberry geldi. Buna bakalım ne gelecek. Bu arada bana çok fazla destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Like'larınız için çok teşekkür ederim gerçekten. Yeşil uzaylı blob geldi. Aa, bir de ben arkadaş ekledim arkadaşlar. Birkaç kişiyi aranızdan. Hemen size onların da isimlerini okuyacağım. Raspberry geldi. Açıyorum. Açtım. Periwinkle geldi. Periwinkle geldi ilk defa. <laughs> Ve bu kadar biriktirebildim sizin için. Biliyorsunuz çok uzun sürüyor kuluçka süresi. 11 saat sürüyor. Şimdi petlerimize bir bakalım arkadaşlarım. Ben kendim takas yaptım. O takasları da bu videoya koyacağım arkadaşlar. Size birkaç tane verdim. İki ayaklı kaktüsten aldım. Bu arada o yeşil renkli şans güncellemesi gitmeden arkadaşlar. Gene aynı güncellemeden ben birkaç pet daha aldım. Onları da göstereceğim size. Heh. <laughs> Çok tatlılar, o kadar tatlılar ki gerçekten bu petler. Hah, bir de arkadaşlar ben bunu büyütmeye vermiştim ve büyütelim. Çünkü ben bunu şey yapacağım arkadaşlarım. Binek yapacağım. Evet, çıktım. Şimdi size isimlerinizi okuyayım arkadaş eklediğim arkadaşlarımı. Ben oyundayken yanıma geliyorsunuz. Abonenim diyorsunuz. Bana kalpler gönderiyorsunuz. Aranızdan hediye verdiğim de oldu. Okuyorum eklediklerimi. 18 kişiyi ekledim arkadaşlar. Özgü, Elif, Zeynep, Hilal Mina, Duru Mert ve Öykü, Diyanet TV, Gökçe Naz Yalçın, Güneş TV, Buğra 55, Ecrin YT, My Herat Sevde, <laughs> Gökçe YT, XX, Gökçe YT, XX, C Queen ya da C Queen, Elif Su, Cindy, Gamze TV, Han Jisung, Han Jisung ve Başak. Başak diye böyle bu arkadaşlarımızı arkadaş ekledim. Hatta online yapayım, belki yanıma gelmek isterler. Ay, Periwinkle'a bakın. Şimdi de gelin sizlerle gidelim. Bu yeni gelen petleri takas yapalım. Evet. Buradan açıyorum ve bir parti seçiyorum. Bu arada tabii ki videoma destek atarsanız ve 5000 abonede kreatör olabiliyormuşum arkadaşlar. Ben şu anda kreatör değilim. Yani kreatör olursam sevinirim. Teşekkür ederim abone olanlara. O bir blob hayvanı, blob pet'i birisi binek yapmış. Bence bayağı güzel olmuş. Vay, Elis'in tarzını da beğendim. Ay, Irmak'ın kafası ne kadar tatlı. Büyük kafa almış kendisine. Huysuz ayıcık. Tilki kiti. <laughs> Hiç bende blob istiyor. Bak şu çocuk blob istiyor. Ona bir istek atalım, blob istiyormuş. Heh. Ne istiyor acaba? Blob ama hangi renk blobdur? Mor uzaylı blob al bakalım. Ne istiyorsun? Ha, beğendi. Pembe blob. Aa, pembe blob bende yok. Yok. Bende yok.
Bakalım ne diyecek. Mor. Mor blob. Arkadaşlar onaylıyorum. Al bakalım. <laughs> Çok tatlı. Yeşil blob verdim ona. Pardon, ben pembe blob aldım. O da bana yeşil blob verdi. Ama yeşil blobu büyütmüş sağ olsun. Bence biz yeşil blobu binek yapalım arkadaşlar. Benim iki tane var ya, bir tane daha buluruz şimdi. Şu mavi bloblardan da takas edelim ya sizinle. Bu arada kaç tane benim petim kaldı? Dur kuluçkada. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane gökkuşağı kristali petimiz var. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane de arkadaşlar blok petlerden var. Buradan var ya bize kesin çıkar yani bir tane. Bir şey diyeceğim bir de gelin bir bakalım. Arkadaşlar gökkuşağı kristal petleri gitti mi? Ah, gitmemiş, tamam. <gasps> Bitmesine 15 saat 35 dakika kalmış. İnanmıyorum. Ondan sonra bu petler gidiyor mu? 5 tane daha mı alsam ben yoksa? Bunlar çok tatlıydı. Evet, şimdi Lucy diye bir arkadaşımızla benim takipçim olduğunu söyledi ve benden blueberry istediğini söyledi. Ben bunu onaylıyorum arkadaşlar ve ay bu çok tatlı peti ben çok beğendim. Bu sizce iyi bir takas yaptım mı bilmiyorum ama size zaten bu petleri sizlerle birlikte takas edeceğimi söylemiştim. O yüzden güle güle kullansın petini. <laughs> Çok mutlu oldu herhalde. Bana kalp atıyor. <laughs> Ben de ona kalp atayım karşılık olarak. <laughs> Arkadaşlar ben bu takasları bu arada önce yapmıştım. Ama internet yavaş olduğu için atamadım. O yüzden bunları şimdi size gösteriyorum. Belki siz almışsınızdır. Şimdi Doğa'yla bir takas yapıyoruz. <laughs> Doğa şaşırıyor. Bana böyle şaşırıyorlar. Kanalına abone oldum diyorlar. Çok seviniyorum. Böyle sizlerle karşılaşmak çok hoşuma gidiyor oyun içerisinde. Bakalım ne isteyecek. Arkadaşlar Raspberry istedi. Bana da Volt Pegasus diye bir efsanevi bir pet verdi. Ben kabul edeceğim. Bence olur dedi. Ayıcık varsa tabii ki ayıcık isterdim ama tamam dedim ve galiba Raspberry'yi veriyorum. Evet, güle güle kullan bakalım Doğa Raspberry'yi. <laughs> Tamam, şimdi yeni bir dost takasındayız. Sweet Pea'mı veriyorum. Gene Doğa'ya veriyorum. Ve Doğa bana bir tane efsanevi bir aslan veriyor. Açıkçası bu aslanı çok beğenmedim ama gene de alacağım. Bakalım iki ayaklıyla takas edecek mi? Kabul etti. Bakalım kabul ediyor mu? Kabul et dedim. Evet, bir tane de aslanımız oldu. Efsanevi bir aslanım oldu. Ben Galatasaraylıyım. O yüzden aslanı sevdim arkadaşlar. Şimdi de yeni bir takas yapacağım. Ama önce petlerimize bakalım. Bunu aldım. Şeker tek boynuzlu. Çok tatlı.
İnanmıyorum. Unicorn ve boynuzundan böyle altın çıkıyor. Altın dedim, yıldız parlıyor. Wow, Pegasus'a bakın. O şimşekler çıkıyor yürürken. Çok tatlı ve binek arkadaşlar. O yüzden bunu da bayağı sevdim. <laughs> Çok güzel. Tamam, bunu da beğendim. Başka inelim. Bir tane aslanım vardı. Moda pembesi aslanı. Ya açıkçası bunu çok tatlı bulmadım bu peti ama gene de beğendim. Evet, şimdi Liva diye bir arkadaşımız var ve hayranım olduğunu söylüyor. Sana bir hediyem var dedim ve Sweet Pay'ımı vereceğim. Kabul onayladım arkadaşlar. Bana bir şey vermene gerek yok. Çünkü size yorumlarda demiştim ki iki kişiye de öyle vereceğim, yani hediye edeceğimi söylemiştim. Ne verirse verebilir bana. Çamurcun diye bir tane hayvan verdi. Bence çok tatlı. Ben kuşları çok severim. Güle güle kullan Sweet Pay'ını. <laughs> Ablan Star bebeğim şimdi. Ablan Star bebeğimle takastayız. O da hayranım olduğunu söylüyor ve teşekkürler bu muhteşem diyeyim. Durun durun. Bana kalp atıyor. Bakalım sen ne istiyorsun? Kaldı mı petlerimiz? Aşağı bineyim. Aa, petim hiç kalmamış. O zaman iki ayaklı gökkuşağını mı versem onu kabul eder mi acaba? Hiç petim kalmamış arkadaşlar. Çünkü açmak 11 saat sürüyor biliyorsunuz. Ben de açamadım. Bakalım kabul edecek mi? Bana blob verdi. Hangi sadık dostu istersin diyor. Benim için fark etmez. Sen hangisini istiyorsan verebilirsin. Ben sana hediye veriyorum. Bence olur diyeyim. Bence olur. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etti. Ben de kabul ediyorum. Ve blob petimiz oldu. <laughs> Çok tatlı, çok şapşal petmiş. Şimdi gene sizlerle bir takastayım arkadaşlar. Ronaldo diye bir arkadaşımız benden ayıcığı istedi. Hem de çok istedi. Çok üzüldüğünü söyledi. Lütfen diyor sürekli, lütfen lütfen diyor ve bana karşılığında bu siyah tek boynuzlu atı takip ediyor. Bak ben de ona kutup ayısı, yani neşeli ayıcık dedim. Belki ayıcığı varsa ayıcıkla takas edersem ben de çok sevinirim. Ama galiba arkadaşlar Ronaldo arkadaşımızı yok. Üzgün atayım. Keşke lütfen lütfen diyor. Keşke biri benim <laughs> olsaydı diyor. Ya galiba kıyamayacağım sana ve vereceğim galiba arkadaşlar. Ne yazıyor bakalım. Ha, üzgün atıyor, üzgün atıyor. Ağlıyor, ağlıyor. Tamam ağlama, kabul ediyorum. Kabul ettim ve arkadaşımıza üzüldüğü için de <laughs> arkadaşlar Sweet Payas'ını verdim.
<laughs> Ayıcığı da varmış bu arada ama bana vermedi. Çok mutlu oldu. Burada ben bir sürü takipçimle karşılaştım. Gerçekten çok tatlı bir serverda. <laughs> Çok sevindi, şuna bakın ya. Gerçekten çok tatlı. Arkadaşlar şimdi 3 tane kristal petimi büyüttüm. Pardon, gökkuşağı petimi büyüttüm. Şimdi pet shop'a gideceğim ve onu büyüteceğim arkadaşlar. Binek yapacağım. Hadi gelin gidelim. Pet shop'a giriyorum. Buradan inşallah doğru yere gidiyorumdur. Büyütme yerine gitmem lazım. Burası değil. Burası olabilir mi? Hiç, hiç büyütmedim daha önce. Evet, işte burası. Şimdi nasıl yapacağımızı bir öğrenelim. Normal pil. 3 sadık dostunu seç. Bu, bu ve bu. İlerle. Sadık dost mutasyonları mevcut tümü binek sadık dostlara dönüştür. Birleştiriyorum. Birleştirdim. Birleşip yeni bir arkadaşa dönüşecekler ve üzerindeki tüm eşyalar envantere dönecek. Evet. İlk defa sizinle birlikte binek bir hayvan yapıyoruz. Vay canına, böyle mi binek oluyorlar? Üçü de dönüyor. Ve tada! <laughs> Çok sevindim. Çok sevindim. Hemen hemen ışınlanalım ana yere. Işınlanmıyorum çünkü buradan çıkmamız lazım. Çıktıktan sonra çok tatlı hayvanımıza binelim. İsmini de değiştirelim. İsmini ne koyalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi bineceğim. İşte bakın, ilk defa, ilk defa, ilk defa kendime binek bir hayvan yaptım ve bunu çok seviyordum. Geldiğinde de markete, dükkanda çok sevmiştim. Çok tatlı olmadı mı? Gökkuşağı, iki ayaklı gökkuşağı petimiz oldu. Evet, iki ayaklı gökkuşağı tek boynuzlu petimizi binek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bir sonraki videoda sizlerle blob petleri takas yapacağım. O yüzden hoşça kalın.